İnsanların iki gözünün olması aslında kendileri için çok büyük bir nimet. Fakat gözün iki tane olması nedeniyle zaman zaman tek gözde olan e, hataların, hastalıkların veyahut da kusurların e, gözden kaçması söz konusu. E, o yüzden rutin göz muayenesi önem kazanıyor. Hastalarıma ben genellikle veya dost sohbetlerimde arkadaşlara söylediğim e, televizyonun karşısındaki altyazıları bir sağ gözünüzle bir de sol gözünüzle okuyun. Çünkü her iki göz aynı oranda görmüyor. Baskın gören gözle gördüğümüzü e, düşünüyoruz. Diğer gözümüzün ne kadar gördüğünü test etmekten çoğunlukla kaçınıyoruz. Bunu ya kendimiz yapacağız ya da e, göz doktoruna müracaat ettiğimizde o bize zaten e, her iki gözün tek tek muayenesini yapıp ona göre bir sonuç verecektir mutlaka. E, bu şekilde bazı hastalıklar gözden kaçabiliyor. Bir gözü tembel olanlar, bir gözünde e, gözünde katarakt, yüksek gözlük numarası veyahut da gözün arkasında bir rahatsızlığı nedeniyle iyi göremeyenler e, çoğu zaman bunun farkına varamıyorlar. Öyle örnekler var ki e, silah, ateşli silah ruhsatı almak için gelip avcı olduğunu söyleyen kişinin yapılan ayrıntılı göz muayenesinde bazen bir gözünün tembel veyahut da hiç görmez olduğu ortaya çıkabiliyor. Onun için bu muayeneyi ya yapabiliyorsak kendimiz yapacağız, e, televizyon karşısında demin söylediğim gibi, ya da e, göz doktoruna muayene olarak. Tabii gönül arzu eder ki bu tür muayeneler e, ilk öğrenim çağından daha önce yapılabilsin. Çocuklarda e, tembellik, e, görme kusurları daha önce çıkartılabilir, ortaya çıkartılabilsin ve bunların tedavisi öncelikli olarak yapılabilsin. E, ama bunu eğer yapma fırsatımız olmamışsa e, bir ara bir göz muayenesi olmamızda yarar var.